Herkese günaydın. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün evde bulunan biberlerden biber dolması yapacağım. Dolma içim de önceden yapmış olduğum dolmalardan artanı dondurucuya koymuştum. Şimdi çıkardım hepsini birlikte. Akşamdan çıkardım, dolaba koydum. Çözülmüş durumda şu anda. Biberlerimizi hazırlayıp dolduracağız. Biberlerim çeşit değişik. Kahvem de hazır bu arada. Biberlerimi ayıkladım. Doldurmaya başlıyoruz. Bir çay kaşığıyla daha kolay dolduruluyor biberlerimin içi. Ağzı küçük oldukları için aldığı kadar hepsine dolduruyorum.
Biberlerimi e, şu şekilde delikler açmıştım. Onu çekmemişim. E, su içerisine girip pirinçlerimizin daha güzel pişmesi için delik açmamız gerekiyor. Bir tane dolmalık biber var. Tabii ki dolmalık biberleri doldurmak daha kolay ve basit oluyor. Bu ağız kısımları geniş olduğu için hem de daha çok iç harcımızdan tüketiyor. Biberlerimizin ağzını kapatmak için küçük küçük domatesler keseceğim. Domateslerimizi tencere biberlerimizin ağzına yerleştiriyoruz. Büyük olanlara iki tane de koyabiliriz.
Özellikle düz bir tencere seçtim. Çok ayakta durmaları gerekmiyor. Hafif yan yan yatacaklar. Domatesi düşmüş. Kalan domateslerimizi de üzerine serpiştirdik. Kalan içimle de e, hazırlamış olduğum salamura yapraklarımdan çıkarıp sardım birkaç tane. Bu kadar çıktı. Onları da biberlerimin üzerine yerleştiriyorum. Bu şekilde aralara. Bu şekilde birkaç tane de yapraklarım arttı. Onları da kendi içlerinde geri dondurucuya koyamayacağım için boş olarak bu şekilde sarıyorum. Asma yaprağı çok faydalı bir bitki. Doğada kalsiyum en çok asma yaprağında bulunduğu söyleniyor. Bol bol tüketilmesi gereken bir besin. Bunlar da ziyan olmamış olacak. Pişince gayet güzel, içi doluymuş gibi tüketilecek. Bu saplarını da atmıyorum çöpe. Uzun kalan saplarını da bu şekilde araya serpiştiriyorum. Elbette ki onları yemeyeceğiz. Yine yenebilir de tabii ki pişince. Bunları da koymuş oldum. Sos için bir tatlı kaşığı domates salçam var. Onu çözündürüyorum soğuk suda. Dolmamızın üzerine dökeceğiz.
Bir bardak daha su ekliyorum. Zeytinyağlı biber dolmamızın olmazsa olmazı zeytinyağımızı gezdiriyoruz. üç dört yemek kaşığı kadar yaklaşık. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Ee, kısık ateşte yaklaşık otuz beş kırk beş dakika arasında pişecektir. Dolmamız pişeli çok oldu, dinlendi, iki saat falan oldu. Şimdi yeme zamanımız geldi. İlk defa kapağını açıyorum. Şöyle bir tenceremin içini önce göstermek istiyorum. Çok da güzel oldu. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Ee, tabii ki istediğimiz şekilde servis edebiliriz. Masanın ortasına hepsini bir kaba boşaltıp da koyabiliriz. Ben yeme tabağımıza alacağım bir porsiyon. Yapraklarımdan da koyuyorum. Sosumuz vardı. Ee, soslu yapmıştık dolmamızı. Sosumuzdan da üzerine tabağımızın birkaç kaşık gezdiriyoruz. Bugünkü menümüzde tarhana çorbası, zeytinyağlı biber ve yaprak sarması karışık ve cacık var. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.